Çok yaşa evladım. El öpenlerin çok olsun.
Sağ olun.
Bunlar da kardeşlerim. Emine, Çiçek,
Memnun oldum.
bu da Cevher.
Cevher?
Sen ihtiyar mısın?
Oğlum.
Ama yaşlı görünüyor.
Yok aslında. O kadar yaşlı değilim de insan hayata erken başlayınca öyle oluyor galiba.
Hangi takımı tutuyorsun?
Hı. Bunu doğru bilemezsek yandık öyle mi?
Söyle.
Fenerbahçe desem?
İyi.
İyi hadi bakalım buradan yırttık.
Hadi bakalım şimdi buyurun. Oturalım şöyle.
Cevher, sen İstanbul'a gittiğimizde bir Fenerbahçe maçına gideriz değil?
Gerçekten mi?
Gerçek tabii.
Hadi bakalım buyurun.
Sen tayini seversin değil?
Sen nereden biliyorsun?
Ben bilirim.
Boran söyledi değil. O da her şeyi anlatıyor. Sağ ol.
Peki biz gidince Roberto Carlos'u da görecek miyiz?
Roberto Carlos'u görürüz tabii.
Vay be.
Hatta sana forma bile alırız.
On numara mı?
Tamam, on numara.
Cevher bir sus. Sen ona bakma oğlum. Hadi çayın soğumasın.
Yok, önemli değil.